Merhaba arkadaşlar. Bugün de köyümüzden size merhaba diyoruz. Bugün köyümüze geldik. Şöyle köyümüzü göstereyim. Şöyle, evet, hala köyümüzde karlar var. Ve tabii ki biz yine otları toplayacağız. Otları size göstereyim. Bugün acı marul toplayacağız. Ispatan acı marul. Bakın şöyle. Ispatan otu. Evet, şimdi bunlar da ıspatan. Acı marullar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi acı marullarımızı toplamaya başladım. Şöyle göstereyim. Bakın. Hemen sütü akmaya başladı. Çünkü sütlü bir bitki acı marul. Şöyle. Bakın burası hep acı marul. Biraz bugün yalnızım. Tek topluyorum. Biraz zor olacak ama. Ama bu otları da görünce size göstermek istedim. Şöyle bakın. Burada daha büyükler. Acı marullar büyümüşler. Çok büyümüşler maşallah. Rabbim nimetleri bunlar, Rabbimin verdiği nimetler. Şöyle bakın. Arkadaşlar göstereyim. Havada soğuk, rüzgar esiyor. Bunları şuraya koyalım, sonra poşete alacağım. Bu da ıspatan otu arkadaşlar. Ee, kurtlandı mı kurtlanmadı mı bilmiyorum. Şöyle size göstereyim. Bayağı büyük. Kurtlanmış olabilir. Bakın. Şöyle keseyim. Hayır, taze daha. Bakın. Kurdu falan yok. Bunu da buraya koyalım. Diğerlerinin yanına. Bunları alalım.
Şöyle. Şöyle keseyim önce. Sonra alayım onları. Bak bu da ıspatan otu. Şöyle göstereyim. Hala şu anda kurtlanmamışlar. Şimdi biraz heh, böyle daha iyi oldu kameramız. Bunları da koyayım. Şöyle biriktiriyorum buraya. Sonra poşete alacağım. Bunlar bayağı büyümüşler. Geçen haftalarda geldik. Çok küçüklerdi. Bakın şimdi bayağı büyükler. Şöyle göstereyim. Biraz daha. Bakın. Temizleyemiyorum arkadaşlar. Artık evde temizleyeceğim otururken. Bunları da bir poşetimize koyalım. Şöyle. Burası da arkadaşlar köstebek gelmiş bahçeye. Şöyle bakın. Biraz uzaklaştırayım. Burayı sırasına hep yığmış. Burası bir de köstebek şeysi. Ama neyse yine biz otumuza dönelim. Şöyle. Hep acı marul arkadaşlar burası. Şöyle bakın. Burada bir de örümceğimiz gidiyor. Bunlara bak, bayağı büyükler. Ekranı. Maşallah maşallah ya Rabbim.
Şöyle bırakayım ben. Minicik minicik çiçekler. Mavi mavi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Odaklayayım. Açmışlar. Bakın. Çok güzeller. Böyle bunları poşetine koyayım arkadaşlar. Çok diken var burada. Bakın. Şöyle acı marullar. Bakalım. Burası bahçemiz. Göstereyim. Evet, ıspatanlarımızı alalım. Bunlar da tavuk butları arkadaşlar. Artık çiçek açmışlar. Bunlar da şöyle göstereyim. Kurtlanan bir bitki. Ispatan gibi. Bunu bakacağım şimdi. Var mı yok mu kurdu diye. Hayır, daha kurtlanmamış. Bunu alıyorum. Burası da tavuk butu. Ama artık hep çiçek açmışlar. Şöyle bak göstereyim. Çiçeklenmiş bunlar. Artık onları almayacağım. Tavuk butları çiçeklenmesine rağmen e, tazedir. Sert olmaz. Ama onlara almayacağım. Şimdi şöyle bahçemize gezelim. Acı marullar. Şöyle.
Hep tavuk budu arkadaşlar. Bu beyaz çiçek açanlar. Hepsi tavuk butları. Şöyle göstereyim. Ama onları almıyorum. Ispatanlarımız var. Bunlar hep taze. Şöyle. Burada da tazesi. Şöyle bu şekilde koyalım. Evet, burada ıspatan. Tazelerini alalım. Burada tazesi var. Evet. Bakın. Şöyle bakacağım yine de. Evet, taze çünkü. Kurtu yok. Şimdi bunlar da garoluk dediğimiz ot arkadaşlar. Böyle büyüyorlar. Bak buradan çıkmış, onu da göstereyim size. Bir saniye. Bakın kökünden çıkan bir ot. Daha küçük bu. Şöyle. Bu da karaoluk. Sütlü. Ee, ilk böyle yeşilkene karaoluk deriz. Sonra sakız otu diye bilirik biz. Bazı yörelerde de çıtlık diyorlar arkadaşlar. Bakın bunlar. Böyle büyür karaoluklar. Şöyle göstereyim size. Bakın buradan daha yeni çıkıyor. Nedense uzaklaştıramıyorum. Ağacı da böyle dalı. Ama hindiba ya çok benzer. Ama hindiba ile ikisi farklıdır. İkisi de sütlü bitki ama şöyle bir daha göstereyim size. Bizim burada fazla var. Karaoluktan. Yine göstereyim. Şöyle. Poşetimin sesi geliyor. Rüzgar olduğu için. Bakın. Bu karaoluğun dalı sarı sarı çiçek açar. Şu anda kurumuş hali. Kökünden şöyle. Neden? Zorlamıyorum. Bak kökünden çekiyorum. Şöyle. Bakın. Şöyle.
Bakın. Bu kurumuş geçen yılki dalı. Onun hemen kökünde bu karaoğluğumuz var. Şöyle göstereyim. Buralar hep karaoğluk arkadaşlar. Bakın hep diplerinden yeşeriyor. Daha küçük olduğu için bunları almayacağım. Burası komple karaoğluk. Bakın. Bak yeşil geliyor. Tekrar sizin için bir tane çıkartayım. Burada da iki tane varmış. Çıkarttığım için bunları da alacağım. Şöyle. Evet. Daha ne bulabiliriz bakalım. Bahçemizde. Burada iğne delenimiz var. Onu da alalım. Şöyle. Da iğne delen. Burada gelin parmakları var. Gelin parmağının küçük olanları size göstereyim bunu da. Kar yağdığı için biraz sararmış arkadaşlar. Gelin parmağı. Bu küçük yapraklı olan. Burada da var. Bunlar küçük yapraklı olanları. Şöyle. Burası da hep ıspatan. Şöyle göstereyim. Bakın. Burası yine bahçemiz. Şöyle. Köyümüz. Hala duvar diplerinde karlar var arkadaşlar. Şöyle. Gezelim bir de bahçemizi. Ve hemen acı marulları alalım. Bakın. Yanında.
Tek olunca hem video hem de ot toplaması biraz zor oluyor arkadaşlar. Bunlarımız da rokalarımız. Şöyle göstereyim. Koca koca olmuşlar, büyümüşler. Şöyle bakalım. Burada roka. Bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu rokamızı da alalım. Acı marullar. Böyle. Çok aşırı diken var arkadaşlar burada da. Ay. Görüyor musunuz şunları? Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok kötü batıyorlar. Ama bu bizi durduramaz. Arımız da var, misafirimiz. Bunları da alalım. Şöyle. Bakın. Hep acı marul arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi komple burası acı marul. Bakın şöyle. Ve çok taze. Güzel salatası olur bunun şimdi. İftara. Bakın şöyle göstereyim size.
Allah'ım şu çiçeklere bir bakın arkadaşlar. Oo, çok güzeller. Beni göremiyorum. Bakın. Bir küçücükler. Evet. Minikler. Otumuzu. Ebe gömeçlerimizi de alalım arkadaşlar şöyle. Şöyle şöyle. Sarılalım. Bak burada da var. Küçükleri var.
Ebe gömeçleri. Şöyle burası da ebe gömeci. Rokalarımız. Şöyle. Temizlenecek tabii ki bunlar. Bunlar da hep roka arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Çiçek açmışlar. Geçen yıldan kalan alanlar. Şöyle bir. Bakın yanında hemen rokalar. Bunlar da acı marullar. Şöyle göstereyim sizlere. Şu kesilmemiş.
Evet arkadaşlar, otumuzu topladık. Şöyle göstereyim size de. Evet arkadaşlar, otlarımızı topladık. Acı marul, acı marulumuz, rokamız, ıspatan otumuz ve ebe gömeçlerimiz. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.